Şimdi bu sohbeti erkekler mi daha dikkatli dinleyecek, hanımlar mı daha dikkatli dinleyecek merak ediyorum. Benim tavsiyem erkekler daha iyi dinlesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mihrapta ümmetinin imamı, miğferini giyip zırhını kuşandığında ümmetin komutanı, eve geldiğinde de evinin kocası, evinin babası, evinin dedesi. Düğmemiz koptuğunda düğmeyi dikmeyi kaç kişi biliyor? Heh, maşallah bizim cemaat hep kılıbık ya. Ben koskoca Allah'ın peygamberi, bana Cebrail gelip vahiy veriyor. Ben miraca çıktım, ev işlerini mi yapacağım? Sökük mü dikeceğim? Bu senin evin. Evine sahip çık. Evinle ilgilen. Hocam bu akşam bizi perişan ettin ya. İlk defa gelenler var mı? El kaldırsınlar. Pişman oldular şimdi. Nereden girdik buraya ya? İlk tanışma nasıl olur? Söz merasimi nasıl olur? Nişan merasimi nasıl olur? Kına merasimi nasıl olur? Düğün İslam'a göre nasıl yapılır? Efendim ne kadar güzel bir din ki bize sadece camide ne yapacağımızı öğretmiyor. Bize sadece Kabe'de ne yapacağımızı öğretmiyor. Er-ricalu kavvamun alen-nisa ayet-i kerime. Allahu Teala erkeği evin yöneticisi kılmıştır. Bak bak bak. E sarığı takarken peygamber gibi yapıyordun ya, sakalı uzatırken peygamber işine gelmedi mi? Milletin dışarıda ne dediğine bakmayın. Kimsenin ne dediğini umursamayın. Kendi hayatınıza bakın. Kur'an ve sünnete göre yaşayın. Erkeklerin ev ahlakı. Şimdi bu sohbeti erkekler mi daha dikkatli dinleyecek, hanımlar mı daha dikkatli dinleyecek merak ediyorum. Benim tavsiyem erkekler daha iyi dinlesin. Ey müminlerin annesi, ey Ayşe annemiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evde ne yapardı bize haber ver. Ayşe annemize diyor ki ailesinin hizmetinde bulunurdu. Namaz vakti gelince de mescide giderdi. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mihrapta ümmetinin imamı, miğferini giyip zırhını kuşandığında ümmetin komutanı, eve geldiğinde de evinin kocası, evinin babası, evinin dedesi. İslam bu işte arkadaşlar. İslam sadece namaz kılmayı öğretmiyor bize. Sadece hacı olmayı öğretmiyor bize. Sadece İslam bize cihad etmeyi öğretmiyor. Evde nasıl olmamız gerektiğini de öğretiyor. O zaman bundan sonra ev işlerini yaparken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti niyetiyle yapacağız. Düğmemiz koptuğunda düğmeyi dikmeyi kaç kişi biliyor? Heh, maşallah bizim cemaat hep kılıbık ya. Allah razı olsun, ne güzel. Yani her işi hanımdan beklemeyeceğiz. Hanımlarımıza destek olacağız, yardımcı olacağız.
Yani ben peygamberim diye üstünlük taslamıyordu. Kibirli davranmıyordu. Gururlanmıyordu. Riyakar olmuyordu. Ben koskoca Allah'ın peygamberi. Bana Cebrail gelip vahiy veriyor. Ben miraca çıktım. Ev işlerini mi yapacağım? Sökük mü dikeceğim? Böyle bir şey demiyor. Ama şimdi biz birazcık insanlar nezdinde saygınlığımız olduğunda, biraz insanlar tarafından tanınmaya başladığımızda, biraz şöhret, biraz makam mevki elde edince, biraz cebimiz para görünce burnumuz havalarda gezmeye başlıyoruz. Bu işleri ben mi yapacağım ya? Bu işlere bir adam tutalım. Bu işleri birisi yapsın. He? Bu senin evin. Evine sahip çık. Evinle ilgilen. Hanımına yardımcı ol. Evlatlarına destek ol. Evin için ne kadar fedakarlık yaparsan o kadar o senin evin olur. O kadar oraya kendini bağlı hissedersin, kendi evin hissedersin. Bu hadisleri ne zaman daha iyi anlarız? Hanım bir hafta evden giderse, böyle memlekete falan giderse, bir hafta evde yalnız kalırsak bu hadislerin kıymeti o zaman daha iyi anlaşılır, değil mi? Ortalık nasıl oluyor? Mutfakta bulaşıklar yığın yığın, he? Sepette kirliler yığın yığın. Yani makineye atıp çalıştırmayı da öğrenelim yani cemaat. Bu kadar kolaylık var ya. Bu kadarını da bilelim yani, değil mi? Elhamdülillah. Sizin en hayırlınız ailenize karşı en hayırlı olandır. Hocam bu akşam bizi perişan ettin ya. İlk defa gelenler var mı? El kaldırsınlar. Pişman oldular şimdi. Nereden girdik buraya ya? <laughs> Eve gidince bütün işler bize kalacak diyorlar. Arkadaşlar bulaşığınızı yıkarsanız, çamaşırınızı yıkarsanız, bütünüzü yaparsanız daha bir işiniz kalmaz. Tamam? Erkek erkekliğini yapmalı, hanım da hanımlığını yapmalı. Herkes hak ve sorumluluklarını yerine getirmeli. Biz evlilik konusuyla ilgili Valide Atik Camii'nde altı yıldır sohbetler yapıyoruz. İlk tanışma nasıl olmalıdır? İslam'a göre bir erkek bir kadınla, bir kadın bir erkekle nasıl tanışır? İlk tanışma nasıl olur? Söz merasimi nasıl olur? Nişan merasimi nasıl olur? Kına merasimi nasıl olur? Düğün İslam'a göre nasıl yapılır? Efendim erkeğin hak ve sorumlulukları nelerdir? Kadının hak ve sorumlulukları nelerdir? Evlat yetiştirmede anne babaya düşen vazifeler nelerdir? Bunlarla ilgili tek tek yaptığımız sohbetler var. Ne kadar güzel bir din ki bize sadece camide ne yapacağımızı öğretmiyor. Bize sadece Kabe'de ne yapacağımızı öğretmiyor. Düşünsenize İslam bize evliliği anlatmasaydı, kocalığı, babalığı, analığı anlatmasaydı biz nereden bilecektik? İnsanların kendi kafasında bir koca rol modeli var, bir baba rol modeli var değil mi? Kimisi doğru, kimisi yanlış. Kimisi diyor ki kazak erkeği olacaksın diyor. Kimisi diyor ki taş fırın erkeği olacaksın diyor. Efendim kimisi diyor ki light erkek olacaksın diyor. Kimisi diyor ki kılıbık olacaksın diyor. Topluma bak, kimisi diyor ki kedinin bacağını ilk günden ayıracaksın diyor. He? Duydunuz mu bunları? İslam hatasızdır arkadaşlar.
İslam'da hata yoktur. Dolayısıyla bizler her konuda olduğu gibi evliliğimizde de ailemizde de İslam'a göre yaşayacağız. Kur'an ve sünnete göre yaşayacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte bize evliliğiyle örnek oldu. Efendim babalığıyla, kocayla örnek oldu. Bizi bu dinin mensubu kılan Allah'ımıza hamdolsun. Erkek evin reisidir. Evde yönetim erkektedir. Er-ricalu kavvamun alen nisa ayet-i kerime. Allahu Teala erkeği evin yöneticisi kılmıştır. Eğer evde yönetici olmazsa o evlilik yürümez. Eğer bir evde iki tane yönetici olursa o evlilik yürümez. Eğer evde erkek reislik yapmıyorsa, yapamıyorsa o evlilik İslam'a uygun bir evlilik. Tabii ki erkek de reisliği neye göre yapacak? İslam'a göre yapacak. Kendi kafasına göre değil. Ben evin reisiyim, ben evin yöneticisiyim diye zulmetmeyecek. Ama zulme de uğramayacak. Karısının her dediğini yapan bir erkek olmayacak. Karısının dedikleri İslam'a uygunsa yapar. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sözüne uygunsa yapar. Ama karısının söylediği söz Kur'an ve sünnete uygun değilse asla yapmaz. Bazısı var, peygamber gibi yaşamaya çalışıyor, sünnet seniye uygun yaşamaya çalışıyor. Mesela sakalını böyle peygamber gibi uzatıyor, sarığını böyle peygamber gibi takıyor, cübbesini giyiyor böyle, peygamber misvak kullanıyor, peygamberim yaptı diye. Adama diyorsun ki bak peygamberimiz evinde de böyle yaparmış. Hocam diyor biz peygamber değiliz diyor. Bak bak bak. E sarığı takarken peygamber gibi yapıyordun ya, sakalı uzatırken peygamber işine gelmedi mi? Tamam. Nefsinin hoşuna gitmese de onun hayatını tatbik edeceksin. Sen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu takip et. Hiç kimseyi umursama. O sen lanet erkeksin, sen kılıbık erkeksin diyenler var ya, onlar yuvalarına sahip çıkamıyorlar. Tamam. Üç gün sonra, beş gün sonra o yuva çatırdamaya başlıyor. O yüzden milletin dışarıda ne dediğine bakmayın. Kimsenin ne dediğini umursamayın. Kendi hayatınıza bakın. Kur'an ve sünnete göre yaşayın.